دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل. وجمالك سكري وجمالك سكري.
Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik, üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemezsin. Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
Puh. Puh, kara köpek seni.
Aynen aynen. Aynen.
Sen öldün mü? Kardeşin senin karınla evleniyor mu evlenmiyor mu? Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat.
Puh, orospu çocukları, babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Puh, suratını sikeyim senin. Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisi.
Ananı sikeyim.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs> Ablasını ısırdığımın çocuğu. Tüh!
An sahibine sadıktır ama ittir nihayetinde. Havla.
Surat kadın, saçlar çektim böyle çaktırmadan, hani saçına böyle dolandım asıldım, hani peruksa dedim çıksın. Orijinal kadın, ses her şey kadın. Götü elledim yumuşaklığı kadın, tamam dedim. Aşkım dedi arkadan bas. Arkadan dedi istiyorum sert bas.
Aa, orospu çocuğu değil mi bu?
Senin karını sikeyim ben. Amına koyduğumun evladı seni.
Aa, orospu çocuğu değil mi bu? Aa, orospu çocuğu değil mi bu?
Bir durum oldu da.
Ne o, karı kız dalgası mı gene?
Bildiğin gibi değil.
Anlat be kardeşim, anlat aslanım benim.
Binerken yanıma oturdular. O saat alarmı almışım. Emirgan'ın orada, anlıyor musun? Bir ters garda getirdim ikisini de. O saat baktım tavdalar.
Bir tanesi Şaban abi.
Koçum benim.
Bir tane.
Milleti indirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Bık bık dediler. Lan dedim keserim kulağınızı. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah. Eyvallah.